Kız bak yeni bir tarif buldu Instagram'da. Ay söyle söyle kız. Bak şimdi. Dur ben de şunları ay ateşe atayım bari. Ay ay düşüyorlar düşüyorlar düşüyorlar. Düşmesinler. Mantar, patlıcan ve domates. Ben de onu diyecektim. Mantar, patlıcan ve domates. Ay. <laughs>
Anneme bu ikisi. Annem bana da bırakın demişti. Vay, annemler masayı donatmış. Ama galiba bugün dışarıda yiyeceğiz. Ay masada bir sürü şey var. İnanmıyorum Allah'ım. Neyse.
Mustafa. Efendim. Benimle bir ömür maç izlemeye var mısın Mustafa? Varım. Hadi. İlk önce gol. En fazla takımında en fazla gol, takıma en fazla gol atan kazanır. Tamam hadi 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 hadi. Gol! Yay!
Hadi başka neler var? Başka neler var?
Ay ne dersin bugün biz sizde yatıya kalalım mı? Aa olur valla. Zaten benim kız da sıkılmıştı. Kızlar daha doğrusu. Ama ne yapalım? Olur olur.
Tamam. Şu annemin yine. Ya, annemin eşyaları bunlar hep. Bu da annemin şapkası tam anneme göre. Aa, bu çanta işte benimdir. Güzel bir çanta. Ama şu an ihtiyacım yok. Annem süslenmek için demişti. Hepsini bir dökeyim de öyle bakayım. Hadi yardım et. Şu üst. Bu bana olur mu? Pek sanmıyorum ama bir deneyeyim. Aylin kamerayı ayarlar mısın? Herkes beni görsün. Tamam, görüyor herkes şu an seni. Emin misin? Bak emin misin? Daha önce de öyle demişti. Hiç kimse beni görmüyordu. Görüyor. İyi. Şöyle. Olmuyor bu bana. <laughs> Şu an insan gibi gözüküyorum. Çıkar şunu üstümden. Bu minnoşa da olmaz. O zaman ben bunu kutuya atıyorum. Hiç kimse olmayanları kutuya atacağım ben. <gasps> O maç üstü. Babamlar maç hastası. Babiş! Mustafa amciş!
Gözlük ne var? Bir tane maç üniforması buldum, yani spor üniforması.
Ne? Önce ben giyeceğim. Tamam sen giy. Şöyle. Heh. Güzel, birinci kol geçti. Hayda ikinci kol. Hayda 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 hayda. Geçti. Geçemedi. Bu bana olmuyor. Haydi bakalım. Hadi hadi bana olur. Bana olur. Bu bana olur. Haydi haydi haydi. Hadi. Hadi. Bana olmuyor ama. Bunu ben sadece elimde tutabiliyorum. Ama çok güzel. Parıl parıl. Neyse hadi biz gidiyoruz. Allah maç kaçıyor. Allah gol mü atıldı? Allah hadi.
Allah Allah. Allah Allah. Lastik. Aa durun, bu kıyafet. Dur bir deneyeyim. Aman. Ben direkt hepsini tek kısa kısa deneyeceğim. Annemi de aklıma getireceğim o şekilde. Yumuşacık. Ama çok büyük. Anneme de olmaz. Bu bana da olmaz. <gasps> Bir taç. Şöyle. Evet. Oldu. Bu benim. Ve minnakın. Bu da olmaz. Ay neyse, şimdi biz bunları geçtik sayıyorum ben. Ha, kısa şerit de varmış. Şu kürkten. Bir deneyelim bakayım. İyi. Evet. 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 Oldu bu herhalde bana. Bu kadar güzel durduğuna göre değil mi minnak? Hı? Evet, bu sana oldu. Bana da olan şeyler var. Ben de tek tek deniyorum. Ay, çok güzel oldum. Hı. Benim de birkaç şeyim oldu artık sonunda. Evet, çok güzel. Ya diğer şeyleri ellesek direkt. <gasps> Bu da anneme. Bu çanta. Bu da senin minnak. Teşekkür ederim. Bir şey değil. Gerisi zaten başka şeyler. Onları da direkt kutuya atalım. Sıkıştıralım daha doğrusu kutunun içinde. Oo, Babiş, Mustafa, Babiş, Murat amciş. Gelir misiniz bir saniye?
Ne var? Ay, düştüm.
Ne var? Ne var? Ne oluyor? Ne oluyor? Deprem mi oluyor? Ne oluyor? Gözlük mü bu? Vallahi gözlük.
Bunun için çağırdım zaten.
Allah, önce ben deneyeceğim. Önce ben deneyeceğim. Önce ben deneyeceğim. Bu bana olmuyor. Bana kesin olur bunu olmuyorsa. Oluyor bu bana ama beni yaşlı dede gibi gösteriyor.
Çok da güzel gözlük var. Gitti işte. Evet. Takı kutusunu evin bahçesine koyalım. Koyduk. Şimdi öncelikle giyinip sonra da annemlere gideceğiz. Sonra güzel bir yemek yiyip yatıya kalacağız.
Ne? Yatıya kalmak mı? Ne? Ne oluyor? Burada yatıya mı kalıyor bunlar? Yahoo! Çocuk
gibisiniz.
Ne yapalım?
Evet. Herhalde bize kulak misafiri oldu.
Aynen.
Evet. O zaman ne diyeyim ben? Ne diyeyim ben? Giyiniyorum ben. Üf. Güzelce giyinelim. Giyinip geliyoruz.